Yüsra, ne yapıyorsun?
İyiyim.
İyi misin?
Evet.
Ödev mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam güzel kızım benim. Hadi yap bakalım ödevlerini anneciğim. Ne boyuyorsun bana da gösterir misin annem?
Ağaç boyuyorum.
Aferin sana Yusra'cığım.
Başka ne boyadın?
Muz boyadım.
Evet.
Üzüm boyamış benim kızım.
Evet.
Evet, üzüm boyadım. Elma boyadım.
Sonra?
Ağaç boyuyorum.
Aferin Yüsra ya. Kaydırağını özlemişti babası. Kaydırağını özlediği için.
Hmm,
Kaydırağının yanında boyuyor.
anladım. Bitti mi ağaç boyama? Kaç tane boyayacaksın ondan?
Şu an bir tane kaldı. Üstünde boyadım mı bir tane kalıyor.